Herkese merhabalar. Terörist olduğunun bugün 39. bölümünde yine sizlerleyiz arkadaşlar. 40. bölümüne neredeyse yaklaştık.
Evet arkadaşlar, neredeyse yaklaştık.
Ve arkadaşlar bu Franklin yakışıklı arkadaşımız. Burada ezik Galatasaraylı Trevor. Bu da yakışıklı Franklin. Ben de Michael'ım. Burada ezik Galatasaraylı Trevor. Ezik Galatasaraylı ne oldu? Fener size koydu.
Aynen, Fener size çaktı. Kadıköy'de siz görürsünüz. Ha, 4 yıllık hasretiniz sona erdi. Sizi valla seni dövüyorum Trevor. Trevor diyorum.
Kendine laf etti. Döv kendini. Döv.
Evet Trevor, lütfen kendini döv. Bak seni döverim ha Franklin. Franklin. Seni var ya. Evet, yapıştırırsın, merak etme. Belki rüyanda dövebilirsin ama dövünce merak etme. Galatasaray şampiyon olur, merak etme. Oğlum sizde UEFA kupası yok mu sizde? Oğlum UEFA kupası çalındıktan sonra ne değeri kalıyor? Yenisi olur. Onun yenisi hatıra kalmaz ki o zaman. He doğru. Siz de şampiyon oldunuz. 28 şampiyonluk. O zaman ne oluyor o?
Evet, bence Galatasaray daha ezik. Şuna baksana. 3 derbi, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik. Değil mi?
Evet, biz kardeş takımız. Beşiktaş'la Fenerbahçe kardeştir.
Doğru değil bence ama ben seviyorum Fener'i. Ama yani evet seviyorum. Ama Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde değil.
Ben de Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde tabii ki de Fener'i destekliyorum ama bence kardeşiz.
O tren geçiyor. Bu arada arkadaşlar buraya saldıracağız. Trevor gevezesi yüzünden. Ulan Trevor, senin ağzını burnunu kırarım ha. Senin yüzünden giremedik, şey yapamadık.
Seni bak ağzını kırarım ha.
Evet arkadaşlar, bu bölgeden gireceğiz. Arkadaşlar dikkatli olun, her yerden kameralar falan olabilir. Amacımız bunları öldürmek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi şunları öldüreceğiz.
Hey, so Frank.
Ama arkadaşlar ben iyi ki bir malım ki bir şey getiremedim.
No. Listen to
Susturucu getir demiştim ben sana.
Tamam işte, onu getiremedim.
me for advice. Our whole relationship is based on him wanting my
Benim aldığım en eski silah bu arkadaşlar.
I know.
Evet. Şimdi arkadan. Arkadan bıçaklayalım, bir susun ya. Bir susun, arkadan bıçaklayalım. Durun arkadaşlar şöyle. Hoppa. Oo! İşte öldü. Geberdi. Kameralar inşallah bakmıyordur buralara falan filan. Bakın etrafa. Valla buraya bakıyorsa sıkıntı büyük. Bakayım şuraya. Görmüyor, tamam. Güzel. Camları da kıralım ki iyi olsun arkadaşlar. Ana. Olamaz, kırılmıyor. Ne yapacağız şimdi? Sessiz bir şey lazım.
Kanka hadi gel geçelim ya. Kırmayacağım zaten. Duvarı kırmışsın zaten.
Evet arkadaşlar. Şunları artık bombalayalım bence. Saldıralım.
Arkalardan bıçaklayalım. Fark ederse şey yapalım.
Hayır kanka, kanka öyle yapma. Oğlum. Görecekler bizi. Bekle şimdi. Hoppa. Ay, fotoğrafı çekiyorlar. Öldür öldür, dal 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 dal. Oha. Saldır kanka saldır. Var mı başkaları? Şurada var. Evet. Güzel arkadaşlar. Hadi bazukayla bombalayalım. Hop hop hop. Çok eğlenceli arkadaşlar bomba.
Evet, bayağı bir eğleniyoruz yani.
Evet. Oh. Böyle patlanacak yer var mı? Yok. Bunlar patlamıyor. Olamaz.
İleride patlanacak yer vardı galiba. Ama ben burayı bilmiyorum. İleride olabilir yani.
Bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bunlar patlar mı? Patlamıyor.
Ya arkadaşlar bu silah bayağı güçlü bir silah. Vallahi kafasına olur.
Ayağına olur. Koluna olur. Öyle falan gelse öldürüyor bu. O patlamıyor.
Ha, ben sizden daha yakışıklıyım. Bak Michael bile kabul ediyor.
Ya sus tipsiz efendi.
Hı? Oğlum ben kesin senden daha yakışıklıyımdır.
Ya sen hayırdır oğlum, ben senden daha yakışıklıyımdır.
Tamam lan, yarışa var mısın?
Varım lan. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Çabuk aşağı iniyorsun, yorumlara yazıyorsun. Sence Trevor mu daha yakışıklı? Yoksa ben mi? Zaten bunu kapışmaya ne gerek var? Yenilmiş zaten. Ezik. Birçoğu bana diyor. Tipe bak. Allah çarptı sanki, tövbe tövbe. Sanki çarpılmış gibi tipim var. Neyse. Oo, elektrik yerleri var. Oo, kameralar falan görüyor musun bizi? Güzel. Buralara bakmıyorlar da. Niye kimse yok?
Aa! Ne oluyor?
Kaçın!
Aa, fark ettim. Hop hop hop, al bakalım. Al bakalım.
Kanka bizim için bir tane kartal öldürsene.
Olur. Kartal mı bunlar, kuş mu? Hadi bakalım. Ay ay ay. Güzel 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 güzel. Öl, hadi düş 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 şuraya. Ya nereye düşüyorsun?
Ne kadar noobsun Franklin. Aman Michael.
Ha sen olsun noob. Evet arkadaşlar. Bir kuşu öldürdüğünüzde bu taktiği uygulayın. İlk önce benzin bidonumuzu alıyoruz. Böyle yol yaparak uzaklaştırıyoruz. Elimize bir silah olur. Bundan olur. Şundan olur. Şu değil, neydi onun adı? Heh. Ay dur. Heh, bundan olur. Atarsın ya da silahla şöyle bombalarsın. Şöyle atarsın. Bakın ateş yanıyor. Şimdi bu pişecek. Bu pişerken de biz boş mu duracağız? Arkadaşlar hayır, biz boş durmayacağız arkadaşlar. Biz boş durmayarak bununla sürekli şey yapacağız. Bak pişiyor, bak pişti bak. Heh, şöyle. Hatta arkadaşlar şunu Franklin'in üzerine de yapalım.
Ya yapma. Ya ağzıma giriyor, yapma.
Konuşma oğlum, konuşmazsan girmez. Neyse. Franklin'de yaptım. Oh. Şimdi arkadaşlar üzerine birazcık kar atıyoruz. Ama kar yok. Kar yok.
Sıcak sıcak yiyeceğiz mecbur.
Dur bakalım. O kadar sıcak değil ya. Aa, biz kara boşuna mı atıyoruz?
Kar atmadığımızda çok sıcaklaşır ama çok garip ya. Hava ılıman, birazcık serin. Serin havadan olabilir mi?
Ne alakası var oğlum? Neyse oh. Bak. Şunu gelin yiyin. Gelin. Baya güzel.
Tamam yiyorum. Nom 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 nom. Nom nom nom. Çok güzel, çok lezzetli bayağı.
Nom nom. Kanatlar çok güzel. Ayrı bir güzel ya arkadaşlar ya. Oh baya güzel. Neyse şuraya bombalayalım. Ah, ne oluyor ne oluyor? Kaçıyorlar. Bir ses geldi. Arkadaşlar bu benim satın aldığım en eski silah. 2018'den beri halen duruyor.
Kardeşim. O silah mu? Vallahi iyi silah değil o, tabancalar iyi değil.
Bence iyi.
Oğlum tarıyor. Ama seninki taramıyor ki. Seninki tabanca olduğu için taramıyor bile.
Evet aslında haklı. Oo, birçok araba var. Bırak bunları patlatmamayı. Şey yani çok geç patlarlar. Şunlara baksana. Oho, oho. Zibilyon tane araba var burada. Kaç işçi çalışıyor oğlum burada?
Harbiden ya, kaç işçi çalışıyor burada? Siz bittiniz.
Ne?
Siz bittiniz.
Kim bitirecek bizi?
Birazdan karşına sürprizler gelecek arkadaşlar. Birazdan sana sürpriz gelecek ve öleceksin.
Ölüm. Sen zaten ölmüşsün. Sen mi yapacaksın?
Hayır. Birazdan görürsün. Şimdi 3, 2, 1, 0.
Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne olacak şimdi? Çabuk arabayı açalım. Ah. Ne oluyor? Olamaz. Helikopter geliyor. Çabuk.
Bombalı. Bombalı kanka. Bombalı çabuk.
Dur ver. Helikopter bombaladım. Çabuk kaç. Arabaya binelim. Şu arabayı binelim.
Kaç. Hadi.
Hızlı hızlı hızlı. Hadi.
Ya <laughs> ne ben oturdum.
Yavaşlama şimdi çocuk gibi. Hadi. Olur. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz buradan. Bak bak bak. Olamaz olamaz. Bunlar bir ayrı baş belası zaten. Hop, oy, ay. Ay yanlışlıkla burada patlattım, öldünüz mü? Bak ateş edeceğim şimdi bunlara.
Michael, sen ateş etme kanka.
Neden?
Biz ateş ediyoruz zaten. <clears throat> Boşuna mermi harcama.
Doğru. Kaç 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 kaç. Oradalar, kaç. Gördüler bizi. Lanet olsun. Sizin gibi polisler. Ne lanet bir şeysiniz siz. Görmeyin bizi. Aa, gördü. Anca helikopter görür zaten. Başka bir şey de göremez. Olamaz arkadaşlar. Çabuk kaçmak lazım. Oy.
Kanka helikoptere yaklaşma.
Ne oldu şimdi? Ay ay ay.
Karşı tarafa geçer miyiz acaba?
Kanka şuradan geçmeye çalışacağım ama. İki helikopter peşimize. Hadi. Evet hadi bakalım. Hop. Güzel. O anasını ne oluyor? Aa, olamaz. Olamaz. Ne oluyor burada arkadaşlar? Siz mi patlattınız? Geldik hadi. Hızlı. Şunu bombalayın. Sizi bir yere getirdim.
Neresi burası?
İşte. Gel hadi.
Neresi burası kanka?
Boş boş sorma da. Geliriz. İşte burası. Bizi burada polisler bulamaz. İşte şurada kara yer var. Oraya çıkalım, orada bizi bulamaz.
Ya Franklin başlatma şimdi. Franklin çabuk gelsene lan. Gel. Hadi bakalım. Abi bizi gördüler al işte. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum ya? Gelin çabuk.
Aa burası ne güzelmiş. Hadi saklanalım. Bak şurada kara yer var. Çabuk oraya çıkalım.
Çıkalım da. Ne helikopter patlattık ya.
Of onların adamları.
Yok kanka onlar polis. Bekle şimdi gelebilirler her an. Çok tehlikeliler. Allah kahretsin gördüler bizi.
Bizi görüyorlar. Gel şuraya.
Çabuk. Her an şey yapabilirler. Her an. Her an gelebilirler. Çabuk saklanın şuradan arkadaşlar. Her an gelebilirler. Ne yaptıkları belli olmaz.
Şu şeyleri vuralım mı?
Hayır kanka vurma. Belli edersin. Tamam anladım.
Evet.
Üstümüzde helikopter olmalı. Evet arkadaşlar kurtulduk. Çok güzel.
Daha kurtulmadık bekle. Oho.
Bekle. Bekle kurtuluruz ya. Herhalde. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonu. Biz polislerden kurtulana kadar burada bekleyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bence gayet de güzel bir video oldu. Bayağıdır gelmiyor. Hatta 9 gündür mü ne? O gündür gelmiyor.
Kanka polisler gitti, hadi gidelim.
Evet gördüm ben de. Hadi gidelim. Şu tekrar atlayıp gireceğiz. Siz abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.